Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bugün sizinle çizgi grafiklerinin yanlış yorumlanmasını işleyeceğiz. Daha öncesinde çizgi grafiklerini işlemiştik. Evet, çizgi grafiklerin nasıl yanlış yorumlanabileceğini öğreneceğiz. Grafiklerin eksenleri, ölçeklerinin verileri nasıl etkileyebileceğini inceleyeceğiz. Bu şekilde dersimiz gelişecek. Şimdi size bir eğitici video izleteceğim. Şimdi burada bir tane tablo görüyorsunuz. Bir de çizgi grafiği var. Sizce burada Türkiye'nin ithalat ve ihracatının şeyleri, değişimleri gösteriliyor. Siz bu tablodan mı daha iyi anlıyorsunuz yoksa grafikten mi daha iyi anlıyorsunuz? Ne mi kullanıyorsunuz, tabloyu mu kullanıyorsunuz? Daha iyi değişimi gözlemlemek için.
Çizgi grafiği.
Evet, gördüğünüz gibi inişli çıkışlı bir yapısı var. Cevabımız tabii ki çizgi grafiği. Biz çizgi grafiklerini nerelerde kullanıyoruz? Veya ne için, neyi gözlemlemek için kullanıyoruz?
Değişimleri.
Evet, başka nerelerde kullanıyoruz günlük hayatta?
Hava sıcaklığı değişimi.
Evet.
Nüfus
Evet, çok güzel. Mesela nüfus, Bedirhan neyde kullanıyoruz?
Nüfus grafiklerinde artış gösterir mesela yıldan yıla.
Evet. Yatay ve dikey olarak Y ve X eksenlerimiz var. X eksenlerimizde verileri birbiriyle kesiştirip bir çizgi doğrultusunda gösteriyoruz. Gündelik hayat kullanımlarına bakacağız. Ekonomi, finansta, trafik ulaşımda, Sıkıntı Fatih, Çin'in Endeksi, İstanbul. Bakın burada Sinop'un hava durumunu gösteriyor. Mesela Perşembe günü 11 derece, Cuma günü 10 derece. Bu şekilde bir değişim, zamana göre değişimi grafik şeklinde göstermiş oluyoruz. Ve sıcaklığımızı da. Kişi başı elektrik tüketiminin değişimi. Tamamdır. Burada bitti.
Evet, sizinle şimdi çizgi grafiklerinden. Bu çizgi grafiklerini görüyorsunuz. İkisi de bir şirketin 6 yıl boyunca yıllık karını gösteriyor. Sizce burada ne gibi farklılıklar var Bedirhan?
2023'te en fazla kar elde etmişler.
Hayır, şimdi verilerimiz aynı. Aynı verilerden kullanmışız tabloyu, grafiği yaparken. Fakat grafiklerimizde bir farklılık var. Mesela bu daha inişli çıkışlı, bu daha hani birbirine yakın.
Hocam.
Ha şey, bu ölçeklendirmeyi arttırmışlar sanki.
Evet, Buket.
Evet, aynı değişimi ikincide daha fazlaymış gibi göstermiş.
Evet, gündelik hayatımızda bazı şirketler karlarını daha fazla göstermek için böyle çizgi grafiklerinde yanıltma yapabiliyorlar. Bu karşımıza çıkıyor. İnsanları yanıltmak için kullanılabiliyor. Kasıtlı olarak da yapılabiliyor. Şimdi sizinle bir grup etkinliği yapacağız. Grup 2, üçünüz beraber bir grup. Grup 1. 2 dakika, 3 dakika zamanınız var. Soruları cevaplayın. Ve çıkarımlarınızı not edebilirsiniz. Evet. Şimdi grafiği yorumlayın. Hani nasıl, ne gibi tezatlıklar görüyorsunuz?
Tezatlık görmüyoruz. Sandviç çarşamba günü en çok satmışlar.
Şimdi bak bu çarşambada mesela gördüğün üzere beşer beşer değişiyor. Yani değişim az.
Niye sıfırdan başlamamış hocam?
İşte mesela yine bir şey fark ettin.
Aa, YXS sıfırdan başlamıyor.
Aferin sana.
Ya nerede?
Onu yazabilirsin. Sorulara yazabilirsin şu altı çıkarımlarını.
Ha, durun.
Burada da size sorular var. Bu sorulardan yararlanarak da yorumlayabilirsiniz. Mesela bak burada beşer beşer artmış ama çok büyük bir değişim varmış gibi gösteriyor.
Hmm.
Gördüğünüz üzere. Tamamdır.
Çarşamba en çok.
Birkaç tane çıkarım yazın, arkadaşlarınızla paylaşacaksınız. Siz de bakalım.
Burada da sanki böyle burada da 250'lik bir değişim var.
Mesela bu 250'den 500'e çıkmış.
Burada da var.
Evet. Gördüğünüz üzere daha çok büyük iki katına çıkmış ama burada bize çok küçük bir değişim varmış gibi gösteriyor.
Evet.
Evet, burada o zaman burada bir şeyler olabilir.
Yanlış olmuş.
Soruları da cevaplayın. Bir bakın. Çıkarımlarınızı yazın. Arkadaşlarınızla paylaşacaksınız.
Hmm.
Yaptık.
Evet. Grup 1 siz hızlı şekilde
Evet. Tamam.
tamamdır. Şimdi arkadaşlarınızla neden hatalı olduğunu paylaşmanızı istiyorum.
Tamam.
Ne?
Burada grafiğimiz
Sesli bir şekilde buraya gelebilirsin Buket.
burada
Hocam bizimki aynı değil grafikler.
farklı grafik.
Evet, grafikler farklı. Vereyim. Grup 1 grafiği.
Burada da sıfırdan 250'ye çıkmış. Şu kısımda da 250'den 500'e çıkmış. Ama burada iki katına çıkmış. Ama sanki daha küçük bir değişim varmış gibi göstermiş şu kısımda. İkinci kısım.
Evet, çünkü neden 250'den 500'e çıkmış? Yani iki kat bir artış var. Burada çok küçük bir artış gibi gösteriyor değil mi?
Evet. Ve sıfırı da yazmamış.
Evet. Evet, y ekseni kaçtan kaça gidiyor?
Sıfırdan 500'e gitmesi lazım.
Evet, 0'dan 500'e gidiyor zaten grafiğimiz. Tamam, birinci grup da paylaşsın. Grup
Gerçek verilere bakıldığında haftalık satışlar arasında büyük farklar var mı?
2.
Var.
Evet.
Grafik neden bu kadar inişli çıkışlı görünüyor olabilir? Öğrenciler o gün gelmemiş de olabilir.
Aynen.
Sandviç kötü de olabilir. Sence bu grafik izleyenleri yanıltır mı? Neden? Evet. Çünkü çok büyük bir değişim varmış gibi gösteriyor ama 5-5 fark etmiş sadece.
Çok büyük bir değişim varmış gibi gösteriyor. Evet.
Pazartesi günü 250 sandviç satılmışken çarşamba günü 270 sandviç satılmış. Yani sadece 20 sandviç artış var ama grafikte bu artış çok büyükmüş gibi görünüyor. Sence bu artış neden bu kadar abartılı görünüyor olabilir?
Evet.
Strateji pazarlama hilesi.
Tamamdır. Gruplar çok güzel yorumladınız. Şimdi ben size konuyu anlatacağım. En sonunda doğru grafikleri beraber çizeceğiz. Şimdi. Yanlış yorumlamalara neden olabilecek çizgi grafikleri. Günlük hayatta grafikler bazı durumları olduğundan daha iyi ya da kötü göstererek okuyucuları yanlış yönlendirmek amacıyla tasarlanıp çizilebiliyor. Aynı gördüğümüz grafikler gibi daha büyük gösterebiliyor satışları. Evet, şimdi anketleri inceleyeceğiz. Şimdi bir okulda öğrencilerin hem hangi günü hem de hangi renk sevdiklerini öğrenmek isteyen öğretmen Elif Hanım hafta boyunca iki anket yapmaya karar verdi. Öğrencilerden haftanın hangi gününü en sevdiklerini seçmeleri istendi. Sonuçlar şaşırtıcıydı. Mesela pazartesi günü 80 öğrenci oy vermiş. Pazartesi gününü 80 öğrenci oy vermiş. Daha sonra salı günü 100. Çarşamba günü yine 80.
Perşembe 60. Cuma da 90. Verilerimiz bu şekilde yani. Perşembe gününü seven kişiler. Bunlar günleri sevme sayısı, kişi sayısını gösteriyor. Yine burada günler var. Yine bir anket düzenlenmiş. Burada da en sevilen renk oyları almışlar. Kırmızı mesela 60 oy almış. Mavi kaç oy almış?
80 olmuş.
Az 80 oy almış.
Evet, sarı.
100.
100.
Evet, siyah 80 değil mi? Evet. Şimdi iki anketin sonucundan elde edilen verilerle çizgi grafiklerini inceleyeceğiz. Şimdi bu grafikte sizin ne görüyorsunuz? Hani size yanlış gelen bir şey var mı? Dikey eksen ölçeklendirilmediği için, doğru ölçeklendirilmediği için farklar belirgin değil.
Evet. Birbirine yakın.
Farklar belirgin olmamış. Yani 50 mesela 50 ile ölçeklendirsek daha belirgin gözükebilirdi. Bakın, bak daha doğrusu bu şekilde 10, 20, 30 daha ölçekleri daha küçük tuttuğumuzda belirgin farklar daha belirgin olmuş oluyor. Mesela pazartesi 80'di, mesela salı 100'dü. Daha belirgin ama önceki grafikte hiç belirgin değil. Gözükmüyor yani kaç oldukları ve çok az bir farkmış gibi gözüküyor. Daha sonra yan yana bir gördüğümüzde yine aynı şekilde. Yan yana gördüğünüzde farkları anlıyorsunuz. Değerlerin sıfırdan başlamaması. Evet, bu da kırmızı, mavi, sarı ve siyahta. Değer kaçtan başlamış y eksenimiz Buket?
60, 50'den sıfırdan başlamalıyız.
Evet. Kırmızı kaç kişi? Evet.
60.
Evet. Mavi.
80.
Evet. Sarı.
100.
Evet. Siyah.
80.
Evet. Şimdi sarı rengi seçenler çok fazlaymış gibi gözüküyor mesela. 60 kırmızı değil mi? 60 rengi seçenler kırmızı. Sarı rengi seçenler 100. 60 sanki 160'ın iki katıymış gibi gözüküyor grafikte. Aslında iki katı değil. Yanlış, yine yanıltıcı bir grafik. Doğrusu bu şekilde. Yine 10, 20, 30, 40 diye ölçeklendirmesi gerekiyor. Burada yine farklar daha belirgin olmuş oluyor. Yan yana görüyoruz. Evet, şimdi grup etkinliğimizdeki yanlış hatalı grafikleri bireysel olarak çizmenizi istiyorum. Kağıtları dağıtacağım. Evet, grafikleri çizelim. Bir dakikamız var. Doğrularını çizeceğiz.
Hmm.
Grup 1 doğrusunu çiz. Doğrusunu çizin.
Hı hı.
Grup 2 de şunun doğrusunu çizeceksiniz.
Doğru.
Şöyle gitsek olur mu? 0, 100, 200, 200, 300 arası derecelendirsek. Evet. Evet, çok güzel. 50-50 ölçeklendirilmiş. Evet, şimdi gruplardan bir kişi tahtaya çıkmasını istiyorum.
Şöyle çıkalım.
Büşra. Esen sen de gel.
Ben tahta
Evet. Şimdi arkadaşlarımız çizgi grafiklerini çiziyorlar. Doğrularını çiziyorlar. Hatalı gruplara verdiğimiz kağıtta hatalı grafikler vardı. Doğrularını çiziyorlar. Evet. Grup 2'nin kağıdında yüzer yüzerdi. Farklar belirgin değildi. 50'şer 50'şer yaparak Esensu daha farkları belirgin gösterdi. Evet, çok güzel. Çok güzel olmuş. Şu grafiğimizde de kağıtta 250'den başlamıştı. Biz 50'den sıfırdan başlatarak 50-50 derecelendirdik ki çünkü orada farklar çok büyükmüş gibi gözüküyor. Aslında beşer beşer sandviçler satılma oranları arasında beşer beşer fark var. Ama çok şey gözüküyor değil mi?
Evet hocam.
Evet. Tamamdır. Çok güzel. Evet, bu da doğru. Yine arkadaşlarımız çizdi ama yine de ben burada göstereyim. Bu ödünç kitap sayısı, günler. Bu da satılan sandviç sayısı. Yani sıfırdan başlayarak 50-50 derecelendirerek. Bu da yine 50-50 derecelendirerek. Yani farklar daha belirgin olmuş oluyor. Şimdi Excel'den grafik oluşturacağız. Çizgi grafiği.
Evet. Şimdi size derse gelmeden önce verilerinizi toplamıştık. Kaç sayfa kitap okuduğunuzu göstermiştik. Pazartesi toplamda kaç sayfa kitap okumuştunuz? Hep beraber söyleyelim.
40, 40, 120,
Evet, salı günü çarşamba, 100, perşembe 160, 200.
160,
Evet, buradan Excel'de grafiklerimizi tabloya girdik. Şimdi tablomuz var ama ben yeniden yapmak istiyorum. Bunu kesmek istiyorum. Sileceğim. Evet, şimdi burada tablomuzda frekans değerlerimiz var. Hep beraber topladığımız. Şimdi bir arkadaşımızla beraber çizgi grafiği oluşturacağız. Ekle diyoruz. Daha sonra çizgi grafiğini seçiyoruz. Oradan değil, şuradan seçiyoruz. Şuradan noktalı çizgi grafiğini seçiyoruz. Evet. Verileri seçiyorum. Daha sonra ekle diyorum. Buradan çizgi grafiğini seçiyorum. Tamam, çizgi grafiğimiz oluştu. Gördüğünüz üzere kaç derecelendirilmiş Esensu?
50 50.
Evet arkadaşlar, kaç derecelendirilmiş? 50-50 derecelendirilmiş.
50'şer. Evet.
Tamam. Grafiğimizi oluşturduk. Doğru bir grafik oldu. Pazartesi, salı. Farklar belirgin. Yine aynı şekilde. Tamamdır. Esensu geçebilirsin. Evet, verilerimizi tabloda gösterdik. Tablodan sonra verileri çizgi grafiğine aktardık. Evet, burada da verilerimiz yine aynı şekilde. Dersten önce topladığımız. Şimdi çizgi grafikleri verilerdeki değişimi göstermek için kullanılır. Doğru mu yanlış mı? Hep beraber söyleyelim.
Doğru.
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 Evet, doğruya gidiyoruz. Grafik doğru çizilmiştir. Görüyor musunuz? 0, 46, 48, 50, 52, 54. Şurası 0.
Yanlış.
Neden yanlış?
Y ekseni sıfırdan başlamıyor.
Evet. Çünkü sıfırlar 46, 46 ilerlemiş. Daha sonra 46'dan 48'e 2 birim ilerlemiş. O yüzden grafiğimiz neymiş?
Yanlış.
Yanlış.
Evet. Daha sonra yanlışa geldim. Bu grafiğimiz grafik hatalı çizilmiştir. Bu ifade doğru mu?
Doğru.
Neden?
Çünkü sıfırdan başlamıyor yine grafik.
Evet, sıfırdan başlamadığı için ne olmuş oluyor?
Hatalı çizilmiş oluyor.
Yanlış.
Yani üçüncü çıkışa gidiyor.
Evet. Çok doğru. Üçüncü çıkıştan çıkmış olduk. Özetleyelim bugünkü dersimizi. Bugün grafiklerin kasıtlı olarak yanlış yapıldığını görüyoruz. Bunun iki yolla yapılabiliyor. Bir eksenleri yanlış ölçek. Şimdi dersi özetleyeceğiz. Bazı grafikleri kasıtlı olarak şirketler veya herhangi kişiler bilerek kasıtlı olarak yanıltabiliyorlar. Bunu nasıl yapabiliyorlar? Bir dikey ekseni yani y eksenini yanlış ölçeklendirebiliyorlar. Geniş aralıklı ölçekler veya dar aralıklı ölçeklerle farklar belirgin ya da daha az gözükebiliyor. Ya da y eksenini sıfırdan başlatmayarak yine aynı şekilde hatalı bir grafik elde ediyorlar. Başlıklı etiketlerin de eksik olmaması gerekiyor. Eğer bu hatalar olursa kafa karıştırıcı bir grafik olmuş oluyor. Bu yüzden grafikle karşılaştığımızda sadece şekline bakmak yetmez, ne anlatmak istediğini dikkatli bir şekilde incelememiz gerekir. Haftaya görüşmek üzere. Evet çocuklar, özetimiz bu şekildeydi. Şimdi size ev ödevini vereceğim. Haftaya yapıp gelmelisiniz. Ev ödevimiz günlük hayattan veri toplayarak buna uygun çizgi grafiği oluşturacağız. Daha sonra aynı veri setini kullanarak grafik üzerinde yanıltıcı bir unsur, kasıtlı olarak bir yanıltıcı bir unsur kullanacağız. Mesela örneğin y eksenini sıfırdan başlatmak, ölçekleri eşit yapmamak gibi. Daha sonra bu hatalı grafiği arkadaşlarımızla paylaşacağız. Arkadaşlarımız hataları bulmaya çalışacaklar. Hangi unsurun yanıltıcı olduğu üzerine birlikte değerlendirme yapacağız. Haftaya görüşmek üzere. Ödeviniz bu şekildedir.